Değerli arkadaşlar, ben ve arkadaşlarımız boş aldığımız hazineyi dolu teslim ettik. Bizim hesabımız ortada. Alnımız açık, başımız dik. Şu anki hükümet ne yaptı? Hazineyi tüketti. Kasa boş. Ülke borç batağında. Doğmamış çocuklarımıza kadar borçlandırdılar milleti. Bakın, biz ekonomi yönetimini bıraktığımızda ben ve arkadaşlarım, o günkü bütçe açığı ülkenin 24 milyar lira. Yıl 2015. 2020 yılına geldik. Bu yılki bütçe açığı 239 milyar lira. Tam 10 misli, 10 misli bütçe açığı var. Devletin faiz ödemeleri bizim bıraktığımız yıl 53 milyardı. Gelecek yılın bütçesinde 179 milyar şu anda bütçede biliyorsunuz mecliste görüşülüyor 2021'in bütçesi ve de meclisten 179 milyarlık bir faiz ödeneği istiyorlar. 53 milyardan 179 milyara. Hani faize karşıydılar. Ne oldu? Ne oldu? 53 milyar mı büyük? 179 milyar mı büyük? Vicdanınız sızlamadan gerçekten bu ülkenin kaynaklarını çarçur ettiniz. Değerli arkadaşlar, artık bunlar yönetemiyorlar. Ve arkasından da halkımızın onuruyla oynuyorlar. Üzülerek söylüyorum ki bu yönetim anlayışıyla Türkiye'nin sorunlarını çözmek artık mümkün değil. Fakirleşiyoruz ve korkarım ki bu kafa, bu zihniyet, bu kötü yönetim devam ederse daha da fakirleşeceğiz. Bugünler, yani Allah korusun bir yandan olmasın diye dua ediyoruz ama yani bugünler inanın iyi günler, daha iyi günler. Allah beterinden saklasın diye dua ediyoruz ama kötü yönetimde ısrar, bu yanlış zihniyette ısrar memleketi yaşadığımız bu günleri bile mumla aratır hale gelebilir gerçekten, getirebilir. Doğru politikalar ve doğru adımlarla sorunların çözümü mümkünken bugünkü hükümet ısrarla ve inatla şu anda hatalara devam ediyor. Ama biz diyoruz ki artık yeter. Biz bu yanlışların bedelini ödemek istemiyoruz. Halkımız bunu hak etmiyor. Ülkemizin sorunlarının çözümü ancak ve ancak bu milletin, çalışanların ve yatırımcıların geleceğe güvenle bakmasıyla mümkün. Mevcut yönetimle güven ortamını sağlamak artık mümkün değil arkadaşlar. O bitti. Güveni kaybetmek çabuk olur ama o kaybettiğiniz güveni kazanmanız çok zordur. Çoğu zaman da imkansızdır.
Bu yönetim başta olduğu sürece Türkiye'de yatırımcı yatırım yapmaktan çekinecektir. Yeni istihdam oluşmayacaktır. İşsizlik sorunumuz da maalesef artmaya devam edecektir. Bakın, kendi vatandaşımız parasını varsa tabii kıyıya köşeye ayırdığı başka ülkelere götürüyor. Yastık altında tutuyor. Korkuyor. Devlete güvenmiyor artık kimse. Güven olmayan ülkede döviz kuru artar, işsizlik artar, yoksulluk artar, açlık artar arkadaşlar. Bu ülkenin vatandaşları insan haysiyetini yok sayan, insan onurunu ayaklar altına alan bir ekonomi yönetimini hak etmiyor. Bu ülkenin vatandaşlarına bu kötü yönetimin bedelini ödetemezsiniz. Kimse artık halkımızdan bunu beklemesin. Kendileri yaşam standartlarından en küçük bir taviz bile vermezken hiç kimse halkımızdan yoksulluk, yokluk karşısında sabır göstermesini de beklemesin. Bunu da söylediler biliyorsunuz. Yokluk karşısında sabredin. Sizin göreviniz vatandaştan yokluk karşısında sabretmesini istemek değildir. Sizin göreviniz bu ülkeyi topyekün zenginleşmektir. Bu ülkenin refahını topyekün artırmaktır. Şimdi zenginleşme deyince şöyle anlıyorlar. Ha, ülkede 3-5 tane zengin türerse bak zenginleştik zannediyorlar. Öyle değil. Ekonomi yönetiminin amacı bu olamaz. 3-5 tane zengin türetmek olamaz. Ekonomi yönetiminin amacı, bir hükümetin en önemli görevlerinden birisi ülkeyi topyekün zenginleştirmektir. Refahın tabana yayılmasını sağlamaktır. Zenginle fakir arasındaki uçurumun kapanması, gelir dağılımının daha adil olmasını sağlamaktır. Beceremeyip, yönetemeyip, ülkeyi yoksullaştırıp yoksulluk karşısında sabredin demek değildir. Bu bizim kaderimiz değil arkadaşlar. Bu kötü yönetim bu ülkenin kaderi değil. Biz bu kötü yönetimi sonlandırmak için yola çıktık. Ekonomiyi ehil olmadan ellerden alacağız. Kurtaracağız ülkeyi. Biz ülkemizi zenginleştireceğiz. Biz vatandaşımız gece yastığa başını koyduğunda evinin kirasını, çocuğun harçlığını dert etmeyeceği günler için bugünden çalışıyoruz. Biz bu milletin kaynaklarını küçücük bir zümrenin çıkarı uğruna heba eden anlayışa son vereceğiz. Biz devletin imkanlarını iktidar ve yandaşlarına değil, millete, sadece millete hizmet eder hale getireceğiz.
Değerli arkadaşlar, DEVA bu güçlü kadro. DEVA Partisi bir kadro hareketi. Hep beraber bu güçlü kadroyla beraber memleketimizin sorunlarına, problemlerine çözüm bulmak, deva olmak için yola çıktık. DEVA Partisi arkadaşlar bu ülkeyi zenginleştirmek, her bir vatandaşımıza rahat bir nefes aldırmak için yola çıktı. Ve hep birlikte bunu başaracağız. Değerli arkadaşlarım, dün biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alındı. Yine tek bir imzayla. Bu sistemde biliyorsunuz her şey tek bir imzayla kararlaştırılıyor. Her şeye tek bir kişi karar veriyor malum. Hep söylüyoruz. Türkiye birden büyüktür arkadaşlar. Türkiye birden büyüktür. Yok deseler de, ekonomi uçuyor deseler de, ekonomi pik yapıyor deseler de lamicimi yok. Gerçekten sıkıntı büyük ve büyümeye de devam ediyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de şu an derin bir ekonomik kriz var. Daha evvel de söyledim. Bunun en önemli sebebi partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Bu sistemle beraber ne oldu? Ortak akıl yok edildi. Köklü kurumlarımızın itibarı sıfırlandı. Liyakat ortadan kaldırıldı. Bugün hangi kurum layıkıyla korkmadan işini yapabiliyor diye herhalde sormak lazım. Merkez Bankası Başkanı'nı bir gece operasyonuyla değiştirdiğinizde bunun aslında sadece kötü yönetimin yeni bir yansıması olduğunu hep beraber görüyoruz. Bu sistem, bu zihniyet ve bu yönetim anlayışı değişmedikçe kişileri değiştirerek sorunları çözmek mümkün değildir. Sayın Cumhurbaşkanı ve ekonomi yönetimi talimatlarını uygulayan kişileri değiştirerek ekonomide yaşanan çöküş tablosunun sorumluluğundan kaçamazlar. Bu o kadar kolay değil. Bunun tek sorumlusu sizsiniz ve biz sürekli olarak size bunu hatırlatacağız. Sürekli anlatacağız. Kötüye gidişin sorumlusu kötü yönetimin kendisidir. Hiç sağda solda aramayın, bürokratlarda aramayın. Zaten önceki Merkez Bankası'nı dediğimi yapmıyor diye değiştirdiniz.
Dediğinizi yapan bir Merkez Bankası Başkanı'nı getirdiniz. E şimdi ne oldu da onu da değiştiriyorsunuz? Zaten her dediğinizi yapıyor. Onun için getirdiniz. Niye? Bir suçlu lazım. Bu kötüye gidişin bir faturasını birilerine kesmek lazım. Ve kime keselim? Sağa bak olmaz, sola bak olmaz. Kime kessek? Ya orada bir bürokrat var, bari onu görevden alalım da vatandaşlara açıklayalım, işte onun yüzünden ekonomi kötü gitti. Onun yüzünden bu kur arttı. Bu şekilde biraz daha idare edelim diye. Bu kadar kolay değil. Biz gerçekleri, doğruları ısrarla, inatla anlatacağız. Ve size de, vatandaşlarımıza da asıl sorumlunun kimler olduğunu ısrarla vurgulayacağız. Biz DEVA Partisi olarak Merkez Bankası'nın da, BDDK'nın da, TÜİK'in de bağımsızlığını sağlayacağız. Bu kurumları yeniden ayağa kaldıracağız. Ve daha önce de söyledim arkadaşlar, kurumsal yapıları toparlamak ekonomi yönetiminde inanın en fazla bir aylık meseledir. Bir ay. Ne yapacaksınız? Dürüst ve işin ehli kadroları alacaksınız. Organizasyon şemasını hızlıca gözden geçireceksiniz. Açık hedefler vereceksiniz ve özellikle bağımsız kurullar, kurumlar için diyeceksiniz ki arkadaşlar siz bildiğinizi yapın. Doğru neyse onu yapın. Tabii ki konuşacaksınız. Tabii ki bir genel çerçeve olacak. Tabii ki ortak hedefler olacak ama bir kurum bağımsızsa o kurumun bağımsızlığına da saygı göstereceksiniz. Bunun sebebi var. Niye o kurum bağımsız? Çünkü günlük siyaset bazı konularda kısa vadeli bakışa sebep olabiliyor. Günlük siyaset Merkez Bankası'na dönüp ya para bas biraz diye talimat verebiliyor. Günlük siyaset BDDK gibi, TÜİK gibi kurumlara yanlış yaptırabiliyor. Günlük siyaset TÜİK'e dönüp rakamlarla oyna, biraz daha güzel göster rakamları diyebiliyor. İşte bunun için bu kurumlar bağımsız. Kurumları güçlü olmayan bir ülkenin kendisinin güçlü olması, ekonomisinin güçlü olması mümkün değil arkadaşlar. Güçlü kurumlarla, saygın, itibarlı kurumlarla ancak bu ülke ayağa kalkacak, bu sorunlar çözülecek.